Selam arkadaşlar. Bugün Steam arka planı uyumlu böyle çizim vitrini yapacağız. Böyle havalı gözükecek isminiz. Normalde ben Opera kullanıyorum ama Opera'da başaramadım. O yüzden Google Chrome'dan yapacağız. Öncelikle Steam açıyoruz tabii ki. Bunu ama Google'dan yapmanız gerekiyor çünkü diğer türlü olmuyor. Yapt- yapmamız gereken işlemler normal Steam'de olmuyor. Ee, buradan arka plan seçiyoruz bir tane. Ben bunu seçeceğim çünkü benimki şu an zaten öyle. Bununla daha güzel oluyor. Resim adresini kopyala diyoruz. Sağ tık yapıp buradaki resme. Sonra Steam Design diye bir şey var. Onu açıyoruz. Steam Design'ı açtık. Sonra burada paste the background U R L here diyor. Buraya C T R L V yapıyoruz. Benim önceden zaten yaptığım için şu anda öyle. Duruyor orada. Download zip diyoruz. Ve bu yüklüyor işte zip dosyasını. Sonra do- zip dosyasını masa üstüne atıyoruz. Aldık. Şimdi burada önemli olan bir tek şu ikisi var. Artwork middle ve artwork right top. Bu ikisini alıyoruz. Devamını silebiliriz. Tamam, bu ikisi. Bize önemli olan bu ikisi. Şimdi Steam Design'dan sonra Giphy. Giphy Maker. Buna giriyoruz. Burada işte gifleştirebiliyorsun. GIF falan yapıyorsun resimlerini. Burada Artwork Middle. Nerede? Heh. Artwork Middle seçiyoruz. Bu önemli. Artwork Middle. Yani right top'u değil de middle seçiyoruz. Buraya istediğiniz ismi seçiyorsunuz işte ben arka ne boş. Yok istediğiniz işte detay ne olsun? Aa, böyle olsun. Yok böyle olmasın. Meme olsun, rainbow olsun. Biraz da büyüsün böyle. Sonra işte yaptınız işte yok burada şeyler var, yok stickerlar var böyle. Merry Christmas whatever, Merry Litmus, işte boş boş şeyler var. İsterseniz bunları spooky falan yapabilirsiniz. Aa, ama bu arka planla uyumlu olmaz. Ama isterseniz yapın. Neyse. Continue to upload diyoruz sonra. Upload the GIF'i. İşte burada yüklüyor. Ee, tut tut tut. Yüklesin. İnternet biraz yavaş. Hah, yükledi. Şimdi burada media diyoruz. Burada dört tane favorite copy link media M B. Burada media diyoruz. Sonra burada source diyoruz. Source'u yükledi. Buradan gene aldık. Bunu sildik. Ona gerek kalmadı artık. Artık bunu yapacağız. Social mıydı lan?
Burada social diyoruz. Aldık bunu. Hangisi? Bu herhalde. Aynen. Çok güzel. Çok iyi. Şimdi asıl noktaya geldik. Steam topluluğu. Steam'e tekrar giriyoruz. Profile giriyoruz. Girelim. Ha. Burada nerede? Çizimler. Çizimlere giriyoruz. Sonra çizim yükle diyoruz. Burada işte eski bir sürü çizimlerim falan filan var. Yok, burada eskisi. Ne yapıyoruz? Oyuna özel değil diyoruz. Çizimimize isim verin. Ne diyeyim? A. A olmaz. C. Dosya seç diyoruz. Sonra işte ne o? Adı neymiş onun bakalım. Bekle bakalım adı neymiş. Animated GIF downside bilmem ne. Buraya gel, dosya seç dedik. Ee, nerede? Heh, burada. Large iki. Bunu seçtik. Çok iyi. Sonra heh, burada ne yapıyoruz? Sağ tık yapıp incele diyoruz. Burada inceleme, işte böyle inceleme yeri geliyor. Burada konsola gelip şu şeyleri, e, bunları kopyala yapıştır yapıyoruz. Ben bunları açıklama kısmında bırakacağım. Enter diyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz falan filan. Bir açıklama eklemeye gerek yok. Herkese açık. Bu çizim benim yarattığım, hani o kopyaladığımız şey büyük ihtimalle patentini falan alıyor. Ne yaptığını bilmiyorum. Ama gerekiyor. Kaydet ve devam et diyoruz. Çok güzel, hadi. İşte kaydetti. Şimdi aynısını tekrar yapacağız. Bu sefer ama bu şey için. Diğer, diğer resim için. Nerede? Çizimler. Çizim yükle. Oyun özel değil. C bir. Dosya seç. Bu sefer bu değil de right tab'a yapacağız. İşte bu uzun kısmı. Yine aynısını yapıyoruz. Sağ tık, incele. Konsola gelip bunu C T R L V yapıyoruz. Enter dedik. Kapadık. Çizim beni yarattım onaylıyorum. İşte patenti falan aldık. Boş. Çok güzel. Eyvallah. Bunu da yaptık. Şimdi Şimdi her şeyi kapatıp Steam'e gelip Edit Profile dediğimizde ne oluyor biliyor musunuz? Burada profil background'a geliyorsunuz. İşte buradan siz ne yaptıysanız onu seçiyorsunuz. Ben ne yaptım? Ben bunu yaptım. Zaten öyle. Bir şey değişmiyor. Bir de buradan Featured Showcase'e. Yani bu şeye geliyorsunuz işte. Arka plan şeysine. Sonra diyorsunuz ki burada buna basıp en son yaptığınız şeye basıyorsunuz. Ama ben zaten istediğim şey bu olduğu için yapmayacağım ama sizin için yapayım. Şuna tıkladınız. Ne oldu? Yanlış şeymiş. Buna tıkladınız. Bu da değil. Ne?
Hangisi? Heh, bu olması lazım. Heh, aynen bu. İşte burası zaten, hadi bunu da yapayım. Heh, bu. Aynı, bir şey değişmedi. Save dediniz. Profile girdiniz. Ve oldu. Artık böyle. Bu kadar. Gayet kolay. beş dakika, en fazla on dakikanızı alır. Bu kadar yani. İzlediğiniz için sağ olun. Beğenmeyi de unutmayın. Beğenin. Güzel olur. Önerin de arkadaşlarınıza. Paylaşın her yerde. Ünlü olalım biraz. Bu kadar. Hadi bay bay.